Takipçilerim haber verdi. Biliyorsunuz eski dört tane hesabım vardı. Biri iki milyon yedi biri bir milyon sekiz yüz, biri bir milyon iki biri de 1 milyonluktu. Bir tanesi kurtuldu, e, açıldı. Şimdi diğerlerinden de cevap geldi. Kısmetse herhalde Mart ayının sonuna kadar dört tane 1 milyonlu geçkin hesabımız olacak. Bizimkiler öyle robot ma bot da değil. Aktif hesaplar. Çok sevindim. Arzu ederseniz takip edin. Ben koyuyorum e, ee, diğer hesabıma bir şey olursa yani bu hesabıma o olur, öbürü olur, bilmem ne olur. Ama hep benimle olur. Ben de sizinle olmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ee, beni hiç yalnız bırakmadınız. Hiç yalnız bırakmadınız. Linç edildim ama dimdik ayakta oldum. Her şey gönlünüzce olsun. Öpüyorum sizi. Sağ olun. Takip alın. Hoşçakalın. Takip. Diğer hesabı.